Çağatay Bey.
Son zamanlarda isminizi çok duyar oldum. Ben iş yaptığım zamanlarda çok da hoşlandığım bir şey değildir bu.
Şartlar öyle gerektirdi. Hem sanıldığının aksine insan hafızası o kadar da kuvvetli değildir. Bugün duyduğunu yarın unutur.
Vekilharç Bey aracı oldu bu ticaret için sizi tavsiye etti.
Sağ olsun.
Söylenenin aksine yeteri kadar paranız varsa bu ticareti yürütebiliriz.
İnsanların en çok sevdiği şey para konuşmaktır. Daha da sevdiği bir şey söyleyeyim, başkasının parasını konuşmaya bayılırlar. Ama öyle bir şey yok. İş yapmak için gereken her şeye sahibim. Bir kısmı nakit, bir kısmı maden olarak. Altın yani. Buyurun.
Yaklaştık abi.
Altın kısmı burada. Devamı da orada. Satın alacağım şey burada mı? Önce onu görmek isterim.
Bu işin bize sıçrayacağı belliydi.
Zamanında uyarıldın İlhan. Ama dinlemedin.
Şuradan, şuradan. Ben sabahtan beri orada şurada diyorsun. Değil gibi bir yerde geziyorsun bizi. Ya ne bileyim ben. Burada olması lazım. Yanlış mı geldik acaba?
Ne oldu?
Abi bu diğer binada mı acaba? Şuradan bir yerden kesin girişi vardır abi. Ver şunu Adem.
Paranın karşılığı kadar mal burada. El sıkışıp ticarete başlamış oluruz. Benim için ticarette en önemli şey güvendir.
Tabii tabii. Ticaret güven olmadan olmuyor.
Öyle değil. Bizim işte güven olmazsa birileri ölür.
Hmm. Oğlum aç şunu. Al. Param burada. Tepe tepe kullan. Çocuklar size malları yükleyin.
Çağatay, bu ne?
Para.
Beni bununla mı kazıklayacaktın?
Ne diyorsun burunsuz?
Bana bunu mu kakalayacaktın? Ha? Daha iyisini yapsana yalan!
Cihangir! O yaptı bunu bana!
Paralar çıktı ortaya.
Çabuk, çabuk, çabuk!
Vekilharç Bey, siz bu fiyakalı korumanızı alıp gidebilirsiniz. Her şeye zeval olmaz. Sizin böyle bir rezillik içinde olduğunuzu zannetmiyorum.
Elbette değilim. Yürü terzi.
İlhan. Nereye? Sen beni temsilen buradasın.
Daha akıllıca davranacağını zannediyordum Çağatay.
Bakın beyler, bir yanlış anlaşılma oldu. Şimdi şurada sakin sakin oturalım, bir konuşalım buna.
Konuşalım mı? Ben güvenden bahsediyorum. Siz beni kazıklamaya çalışıyorsunuz.
Sen bunun ne anlama geldiğini biliyor musun?
Biliyorum. Ama bu beni kazıklayabilirsiniz anlamına gelmiyor. Sana bir iş verildi. Bir sipariş verildi. Elini yüzüne bulaştırdın.
Ne durumdayız?
Amirim burunsuz denilen şahıs içeride.
Başka kim var içeride?
Siz içeri girmeyin deyince.
Ha doğru. İyi yapmışsın. Arkada destek ekibi var. Önce biz giriyoruz. Haberi veriyoruz. Onlar geliyorlar, tamam.
Beni vuracaksan iyi vur ama. Ben kolay ölmem.
<laughs> İlk işinde çuvalladın Çağatay. Arkandan hesap soran olmayacak.
Ha, sen öyle sanıyorsun.
<laughs> Vekilharç Bey, siz bu fiyakalı korumanızı alıp gidebilirsiniz.
Yürü Terzi.
Gideceksin direksiyona geç. Benim daha işim var.
Senin işin beni korumak. Bunun için buradasın.
İşimi yaptım. Oradan sağ salim çıktım. Fiyakayı göstereceğim bu burunsuza. Baban içeride Cihangir.
Dur, dur, dur. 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 Dur, dur. Dur, dur. Kimim ben? Ben korkunç muyum? Ben iyimserim. Ben daha çok kazanmak istiyorum. Vur onu. Vur. Devam et. Iska!
Baba, iyi misin? İyiyim, iyiyim. Vurulmadım. Tamam, al şunu.
Koru bizi!
Gel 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 gel.
Erkek burada kal. Erkek burada kal. Ambulans, ambulans çağır hemen. Oğlum yaşıyor mu? Çabuk!
Özcan buradan buradan çıkış buradan. Ferdi şurayı kontrol et. Kaan arkaya bak, arkaya, arkaya.
Ben de.
Kaan?